Ey inanan insanların muhteşem seli! Ey büyük milletimizin kıymetli evlatları, muhteşem iman şahlanışı, mücahitler, akıncılar, sadıklar, Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Bugün 6 Eylül 1980 yine Konya'mızdayız. Tıpkı 1000 yıl evvel Selçukluların toplandığı bu meydanda yine onların ahfadı olarak aynı imanla, aynı aşkla, aynı azimle bir aradayız. Şu güzel günü nasip eden Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun. Elhamdülillah. Mücahitler, akıncılar, sadıklar. Bugün Konya'mızda Milli Gençliğin tertip etmiş olduğu Kudüs'ü kurtarma gününü yaşıyoruz. Bu güzel günü tertip eden kardeşlerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bugüne Türkiye'mizin dört bir yanından gelin el birliğiyle Kudüs'ü kurtaracağız. Kudüs'ü kurtarmaya and içeceğiz çağrısını yapar yapmaz koşup toplanmış binlerce mücahit, akıncı, imanlı kardeşlerim var. Buraya teşrifinizden dolayı hepinizden Allah razı olsun. Diğer Müslüman ülkelerden de koşup gelen misafirlere huzurlarınızda hoş geldiniz diyorum. Allah onlardan da razı olsun. Allah bütün Müslümanlara en büyük zaferleri en kısa zamanda nasip etsin. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bu muhteşem toplantımızı Cenab-ı Allah diliyorum ki Kudüs'ün kurtulmasına atılan adım yapsın. Bu muhteşem toplantımızı Cenab-ı Allah'tan diliyorum ki Hakk'ın kesin zaferine atılan bir adım yapsın.
Mücahitler, akıncılar, sadıklar, ey büyük milletimizin inanan evlatları! Kudüs, İslam'ın mukaddes şehridir. Kudüs, Müslümanların ilk kıblesidir. Kudüs, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miraca huruc ettikleri makamdır. Kudüs, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize emanet ettiği üç büyük mescitten birisidir. Kabe-i Muazzama, Ravza-i Mutahhara ve Mescid-i Aksa. Bundan dolayı her Müslümanın kalbinde Kudüs'ün bir müstesna yeri var. Kudüs'ü 1400 sene evvel Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz kurtardı. O günden bugüne kadar İslam'ın şehridir. Kabe-i Muazzama'nın etrafına Cenab-ı Allah yüce peygamberleri göndermiştir. Kudüs'ün etrafına Cenab-ı Allah peygamberler göndermiştir. Onun için Kudüs'ün bütün Müslümanlarda hususi bir mevkii var. Şevval'in 26'sındayız. 2 ay sonra 1401. Hicri yıl başlıyor. Yani 15. asır başlıyor. 14. asır Siyonizmin İslam'a sayısız tecavüzleriyle geçmiştir. Bugünkü acıklı hale bir asırdan beri yapılan haksız tecavüzlerin neticesinde düşürmektedir. Bundan tam 100 sene evvel Viyana'da yaşamış bir Siyonist, bugünkü İsrail Meclisi'nin önünde heykeli bulunan Theodor Herzl denilen adam, Beni İsrail'in planlarını tahakkuk ettirmek için bir asırdan beri Siyonistleri tahrik etti. Beni İsrail, Musa Aleyhisselam'ı hayatı boyunca hep ondan mücadele etti. Onun hayatının arkasından da Hak kitap Tevrat'ı eliyle değiştirdi. Cenab-ı Allah kendilerine ve bütün insanlığa kıyamete doğru hak peygamber gelecek, ona tabi olacaksınız diye haber veriyordu. Beni İsrail bu ayetleri eliyle sildi, kıyamete kadar İslam kalkacak, yerine Yahudilik gelecek diye elleriyle yazdılar. İşte asırlardan beri kendi elleriyle yazdıkları bu muharref ayeti yerine getirmek için çalışıyorlar.
14. asırda hücumlarını arttırdılar. Viyana'da yaptıkları toplantıda önce İsrail'i parayla satın almak istediler. Sultan Hamid Cennet Mekan kendilerini nasıl kovdu biliyorsunuz. Şehit kanıyla alınan vatan toprağı parayla satılmaz, defolun buradan dedi. İkinci bir toplantı yaptılar. Yalnız Viyana'nın Yahudileriyle gittik, sözümüzü geçiremedik. Geliniz Birleşmiş Milletler Teşkilatı diye bir teşkilat kuralım. Amerikan temsilcisi bir Yahudi olsun, İngiliz temsilcisi bir Yahudi olsun, bütün dünya bunu istiyor diye Sultan Hamid'i sıkıştıralım dediler. Yine planlarla muvaffak olamadılar. 1904 senesinde Kudüs'ü almak ve İsrail'i kurmak için İngiliz donanmalarıyla çıkartma yaptılar. Meşhur Mehmet Paşa kumandasındaki Osmanlı orduları bu yabancıları denize döktü. Askeri harekatla da İsrail'i kurmaya muvaffak olamadı. Bütün bunlardan sonra bildiğiniz gibi İslam'ı parçalamak, İsrail'i kurmak için Sultanahmet Cennet Mekanı tahtından indirmekten başka çare yok kanaatine vardılar. İtalyan Mason Locaları Başkanı Emanuel Carasso'ya Selanik'te ilk Mason locasını kurma vazifesini verdiler. Bu Yahudi Selanik'e geldi, hareket ordusunu kurdu, İttihat ve Terakki Mason Partisi'ni kurdu. Hareket ordusuyla Sultan Hamid'i tahtından indirdiler. Bu parti hükümet oldu. Libya Harbi, Trablus Harbi, Balkan Harbi, Cihan Harbi çıktı. Büyük milletimiz İstiklal Harbi'ni yapmaya mecbur kaldı. Bu asrın ilk 25 senesi harplerle geçti. İslam devletini 25 sene uğraşarak parçalamaya çalıştılar. Bir ikinci 25 senede parça parça ettiler. 14. asrın son 50 senesinde de her bir parçasını adeta bir Yahudi düdüklü tenceresine koyup İslam'dan, cihattan tek bir damar kalmasın diye yıllardan beri hep pişirip durdular. Kudret kuvvet sahibi Cenab-ı Allah'tır. Siyonistler değildir. İşte şimdi İslam alemi Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla diriliyor. Bugün yeryüzünde 44 tane Müslüman ülke var. 1 milyar 200 milyon Müslüman var elhamdülillah. Cenab-ı Allah bu 1 milyar 200 milyon Müslümana dünyanın en kıymetli yerlerini vermiş. En kıymetli madenleri vermiş. Petrol, kalay, demir, manganez, boraks, kauçuk en büyük zenginlikler çok şükür İslam alemindedir.
Bu 44 tane ülke bir araya geldiği zaman bugün yeniden yeryüzünün en büyük gücü olmaya namzettir. İşte dış güçleri, işte Siyonistleri korkutan budur. İşte milli selamet dendiği için bundan dolayıdır ki bütün ülkeler tir tir titriyor. Ama Allah'ın izniyle hak gelince batıl zail olur. Mutlaka 1 milyon 200 Müslüman kendi aralarında en ileri derecede işbirliğini mutlaka Allah'ın izniyle gerçekleştirecekler. 44 Müslüman ülkenin içerisinde Türkiye'nin müstesna bir yeri var. 50 milyon Müslüman milletimiz 1000 yıl İslam'ı Avrupa ortalarına yaydı. Avrupa'da gelen tecavüzlere karşı bütün İslam'ı ecdadımız korudu. Bugün de seferi zamanda 4 milyonluk bir orduyu kısa zamanda toplayabilecek olan ülkemiz elbette yeryüzünün en büyük güçlerinden birisini temsil ediyor. Bu gerçekleri dünya Siyonizmi de biliyor. Onun için bizim milletimizi İslam aleminden ayırıp Avrupa'daki ortak pazar dedikleri Hristiyanların potasına atıp orada eritip yok etmek isteyen Siyonist planlara bu tarihi günde bir kere daha hepinizin dikkatlerini çekiyoruz. Biz Avrupa ile ortak pazar kurmayacağız. Biz Müslüman ülkelerle ortak pazar kuracağız. İşte hak ile batıl arasındaki büyük bir fark buradan ileri gelir. Bir yandan İslam alemi diriliyor, 44 tane Müslüman ülke birbiriyle kucaklaşıyor ama öbür taraftan da batıl kendi yolundaki cihattan geri durmuyor. İkinci Cihan Harbi'nden sonra Siyonizm, Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nı kurdu. İslam aleminin ortasına bir çuvanbaşı gibi uçakla, tankla geldi, İsrail'i yerleştirdi. Böylece hak ile batıl cihad ediyor. Bu cihat ilk insan Adem Aleyhisselam'dan beri gelen cihadın ta kendisidir. Hak ile batıl arasında yapılmaktadır. Hakkın hakimiyeti için bütün gücüyle çalışmak, her Müslüman için namaz kılmak gibi bir vecibedir, bir farzdır. Bundan dolayıdır ki hakkın hakimiyeti için çalışmaya hepimiz mecburuz. Zalimlerin karşısında olmaya mecburuz. Batılların karşısında olmaya mecburuz. Haksız tecavüzlerin karşısında olmaya mecburuz.
Ey büyük, büyük milletimizin imanlı evlatları, şu muhteşem inanan insanlarsınız. Bakınız bu cihadın şimdi son yıllarda aldığı şekli görüyorsunuz. Hepinize bir kere daha haykırıyorum ki, hak tektir birdir. İki kere iki dört eder. Batıl çeşitlidir. Üç diyeninki de yanlıştır, beş diyeninki de yanlıştır, yedi diyeninki de yanlıştır. Günümüzde de işte batıl çeşit çeşit kılıklarda karşımıza çıkıyor. Ama bilesiniz ki batıl dağınık değildir, bir tek karargaha mensuptur. Günümüzde batılın karargahı Siyonizmdir. Komünistlik de Siyonizmin bir koludur. Kapitalizm de Siyonizmin öbür koludur. İsrail de Siyonizmin İslam'a tecavüz için uzanmış bir koludur. Bu gerçekleri bilmeye mecburuz. Dikkatlerinizi çekiyorum. Baş düşmanımız komünistliktir diyerek batılın diğer kanadına, kapitalizmin kolu altına sığınanlara dikkat edin. Çeşitli isimler altında yapılan bu çalışmalardan da hayır gelmez. Bunlar da sonunda Siyonizmin birer oyuncağıdır. Hak yol tektir, ona katıksız teslim olmaya mecburuz. Ne komünizmden hayır gelir, ne kapitalizmden hayır gelir, ne Batı'nın uydurduğu diğer batıllardan hayır gelir, ne ırkçılıktan hayır gelir, ne masonluktan hayır gelir. Hayır ancak haktan gelir, haktan. Dünya Siyonizmi bir asırdan beri atamadı adımı. Sultan Hamid Han'ın büyük felaketi karşısında kaybettiği zamanı telafi etmek için İkinci Cihan Harbi'nden sonra geldi İsrail'i kurdu. İsrail 30 seneden beri sadece tecavüz ediyor. Topraklarını 10 misli genişletmiştir. Bu 1980 yılı başından itibaren ise tecavüzlerini dayanılmaz şekilde artırmaya başladı. Şeria Nehri'nin batısında kendi olmayan Müslüman topraklarında yerleşme yerleri kuruyor. Öbür taraftan Müslüman Filistin halkına çeşitli anarşist olaylar tertip ediyor. Bu sene esnasında iki defa Müslümanların mukaddes mescidi Mescid-i Aksa'yı dinamitle uçurmak istediler. Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla koydukları dinamitler patlamadan yakalandı. Müslümanlara, masum Müslümanlara sayısız tecavüzler yapıyor.
Bütün bunlara ilaveten de bildiğiniz gibi birkaç hafta evvel İslam'ın mukaddes şehri Kudüs-ü Şerif'i kendilerine baş şehir ilan etmeye kalktılar. İşte bu küstahça tecavüzden dolayıdır ki 50 milyonluk Müslüman milletimizi temsilen 67 vilayetten koştunuz, şu inananlar selini meydana getirdiniz. Gazanız mübarek olsun. Kudüs'ü Yahudi'ye vermeyeceğiz. Kudüs bizimdir ve Allah'ın izniyle Kudüs'ü mutlaka kurtaracağız. Bugün 6 Eylül 1908'de burada hep beraber Kudüs'ü kurtarmak için cihad ilan ediyoruz. And içiyoruz. Allah onun kurtulduğunu en kısa zamanda hepimize gösterecek inşallah aziz inanan kardeşler. Ey büyük milletimin inanan evlatları, mücahitler, akıncılar, sadıklar! Bu milletin hiçbir evladı Kudüs'ten bana ne diyemez. Önce elhamdülillah Müslümanız. Kudüs bizim hepimizin mukaddes şehridir. Yahudinin kirli çizmelerinden orayı kurtarmak üzerimize vaciptir. Bu sebepten dolayı elbette Kudüs her Müslümanın meselesidir bir. Bundan başka yine 1400 seneden beri Müslüman olan Kudüs'e çok tecavüzler oldu. 1000 yıldan beri Kudüs'ü İslam'ın elinde tutan bizim ecdadımızdır. Bu toplantıyı neden Konya'mızda yaptık? Konya'mız sadece Büyük Selçuklu merkezi, Anadolu'muzun bağrı, iman kalesi olduğu için değil. Kudüs'ü kurtarma gününü Konya'mızda yapmamızın sebebi 1000 yıl evvel Kudüs'e hedef olarak gelen Haçlı sürülerini Selçuklu ecdadımız bu topraklardan fışkırdı ve bu topraklarda söndürdü. Kılıç Arslan Konya'dan fışkırdı, Alaaddin Keykubat Konya'dan fışkırdı, Kudüs'e hücum edenleri burada önledi. Ondan dolayı 50 milyon Müslümanı temsilen bugün siz de koştunuz. Kılıç Arslanların, Alaaddin Keykubatların, Mevlana'ların huzurunda Kudüs'ü kurtarmaya and içiyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Şu elini çek ya.
Yine Kudüs meselesi elbette her yönüyle bizi ilgilendirir. Çünkü İsrail kurulduğu günden beri hep etrafına tecavüz etmektedir. Orta Doğu'da huzur namına bir şey bırakmamıştır. Daima dünya soluğunu tehdit etmektedir. Bu bölgenin bir ülkesi olarak bu çıban başının buradan kaldırılması lazım. Eğer Amerika İsrail'i bu kadar seviyorsa ona Güney Amerika'da toprak versin veya kendi ülkesinde toprak versin. 35 seneden beri silah zoruyla yürütülmek istenen bu proje yürümüyor. Bunun yürümesi de mümkün değil. 1 milyar 200 milyon Müslüman huzur istiyor. Bu çıban başının buradan uzaklaştırılması lazım geliyor. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, büyük milletimin inançlı evlatları. Kudüs bizi ilgilendirir. Müslümanız, bu milletin evladıyız. Bugün Kudüs'ü kendisine başşehir ilan eden İsrail'in attığı bu adım, Anadolu'yu kendisine başşehir ilan etmeye müsavidir. Çünkü İsrail Meclisi önündeki Theodor Herzl'in aynı projesinin adımlarıdır bunlar. O projede Kudüs'ü başşehir yapacaksınız dedikleri için Siyonizm bugün Kudüs'ü başşehir ilan ediyor. O projede Fırat, Dicle ve Nil İsrail'in vilayeti olacak dendiği için de İsrail'in gözü Anadolu topraklarındadır. Bakınız işte son günlerde Lübnan'ın kuzeyinde bir ikinci İsrail kurulmaya çalışılıyor. Böylece İsrail 30 yıldan beri devamlı tecavüz ederek bir yandan hudutlarımıza yaklaşıyor, öbür yandan da dikkatlerinizi çekerim. Allah vermesin, Suriye Lübnan alıp hududumuza geldiği zaman bizi kolayca yutabilmek için bizi içimizden yıkmaya çalışıyor, içimizden yıkmaya çalışıyor. Bugün ülkemizde kan gövdeyi götürüyor. Bu anarşinin kökünü ararsanız İsrail'i bulursunuz. Bugün bu millet, bu çalışkan millet şu zengin vatanda geçim sıkıntısı çekiyor. Bunun kökünü ararsanız İsrail'i bulursunuz. Çünkü bu Batı kulüp zihniyetli hükümetlere, IMF denilen teşkilat tarafından kabul ettirilen şartlar bizim milletimizin güçlenmesi için değil, bizim milletimizi tahrip içindir. Paranın değerini düşüreceksin, faizi arttıracaksın, zam yapacaksın, milyonlarca memleket evladını ezik ezik ezeceksin. Sakın ha milli selametin ağır sanayini kurup güçlenmeyeceksin diyen planlar dış güçlerin planlarıdır.
Bir yandan bizi içimizden ezik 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 anarşiyle, kıtlıkla, yoklukla, ekonomik krizde yürütmeye çalışıyorlar. Öbür yandan da sıcak harplerle adım adım hudutlarımıza yaklaşıyorlar. Elbette Kudüs meselesi bizim meselemizdir. Elbette Orta Doğu'nun her meselesi bizim meselemiz. Büyük milletimin aziz evlatları, işte dünya siyonizmi, işte dış güçler, aziz milletimizin üzerinde bu planları tatbik etmek için bu memleketin içerisine bir asırdan beri şırınga ettikleri yabancı fikirlere kapılmış evlatlardan istifade ediyor. Batı kulüp zihniyetli hükümetlerden istifade ediyorlar. Şu 9 aydan beri iş başında bulunan Adalet Partisi'nin tutumuna bakınız. Bu Adalet Partisi azınlık hükümeti IMF şartlarına teslim olmuş, milli selametin ağır sanayi hamlelerini durdurmuş. Anarşiden milletimiz inim inim inliyor. Ekonomik krizden inim inim inliyor. Bir yandan İsrail Kudüs'ü başşehir ilan ediyor. İsrail'le hala alakayı kesmem diye nasıl direniyor görüyorsunuz. İlle İsrail'den yana olacağım diyor. İslam alemiyle münasebetlerimizi zedeliyor. Onları itiyor. Her şey aziz milletimizin gözü önündedir. Bu batı kulüp zihniyetlerinden hayır gelmez. Bundan dolayıdır ki bugün 6 Eylül 1980'de bu 100.000 kişilik inanan insanlar vasıtasıyla yaptığımız bu toplantıda biz aynı zamanda bu milletin parlamentosunun dün almış olduğu tarihi kararı da tescil ediyoruz. Hepinizin yüzünden dün bu milletin parlamentosunun aldığı kararın sevincini ve bahtiyarlığını görüyoruz. Ey büyük milletimin inanan evlatları, mücahitler, akıncılar, sadıklar, dünkü hadise büyük hadisedir. Çünkü dün sizin parlamentonuz İsrail'le alakayı kesmediği için ilk defa bir bakanı iskat etmiştir. Bu 60 seneden beri bu meclisin tarihinde ilk defa vakı olur. Milletin temsilcisi bir bakanı ilk defa iskat ediyor ve neden iskat ediyor bu bakan? İsrail'le alakayı kesmediği için. Elbette bu tarihi büyük bir olaydır. Hepiniz hatırlayacaksınız. Yıllarca bu milletin evlatlarına hep İsrail fikriyatı aşılanmaya çalışıldı. İsrail aleyhinde konuşmak bile en büyük kusur kabahat sayıldı.
Ama Allah'a şükürler olsun, işte Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla şimdi bu büyük tarihi hadise yaşanmıştır. Artık dünkü karardan sonra milletimiz Batı kulübü istemiyor. Ben İsrail'in yanında olmayacağım, İslam aleminin yanında olacağım diyor. Dünkü kararın manası çok büyüktür. Mübarek olsun. Allah bundan sonra bu aziz milleti hep milli görüş yolunda yürütsün, hak yolda yürütsün inşallah. Ey büyük inanan insanlar seli, ey büyük muhteşem iman şahlanışı, ey bin yıl hakkı tutmuş, Kudüs'ü korumuş olan büyük milletin imanlı evlatları. İşte bugün 6 Eylül 1980'de Anadolu'muzun bağrında Kudüs'ü kurtarma günümüzü anarken, yaşarken bu meydandan 50 milyonluk milletimize ve bütün insanlığa haykırıyor. Kudüs Müslüman şehridir, Müslümandır ve Müslüman kalacaktır. Kudüs'e yapılan tecavüzleri Allah'ın izniyle 1000 yıl Kudüs'ü korumuş milletin evlatları olarak defetmeyi en önemli bir vazife sayıyoruz. Bugün bu meydanda toplandık. Allah'ın izniyle Kudüs'ü kurtarmaya and içiyoruz. Kudüs'ü kurtarmak için bugünden kesin karar alıyoruz. Cenab-ı Allah bugünümüzü en kısa zamanda Kudüs'ün kurtuluşunu kutlayarak bizi daima saadetle anmayı nasip etsin. Aziz ve muhterem kardeşlerim, emperyalist zihniyetlerin hücumuna karşı hakkı korumak, zulmü ortadan kaldırmak, aziz milletimizi müstemleke yapmak isteyen zihniyetleri, hakkı yeryüzünden silmek isteyen zihniyetleri ortadan kaldırmak için çalışmak hepimizin üzerine vecibedir, vazifedir. Bu vazifemizi bileceğiz, bu şuurla hep beraber bütün gücümüzle çalışacağız. Ancak ey inanan insanlar seni, bilirsiniz ki Kudüs'ün kurtarılması dahil, aziz milletimizin anarşiden kurtulması için, Batı kulüpten kurtulması için, ekonomik krizden kurtulması için, gözyaşından, kandan, dertten, ızdıraptan kurtulması için bir tek yol vardır. O da 50 milyon memleket evladı hep beraber hak yolda toplanmaktır.
Ondan dolayı bugün bu meydanda toplandık. Kudüs'ün kurtarılması dahil, aziz milletimizin hak yolda toplanması için, anarşinin, ekonomik krizin kökünün kazınması için, bu vahim gidişattan milletimizin bir an evvel kurtulması için şimdi hep beraber bu meydanda söz vereceğiz. Bunların ilacı milli selamet yolunda çalışmaktır. Hakkın hakimiyeti için gecesini gündüzüne katıp çalışmaktır. Bunun için lütfen oturan kardeşlerimiz ayağa kalksınlar. Konya'mızın bağrında Selçuklar nahvat olarak şu ellerinizi benim gibi kaldırın ve inanan insanların seli olarak şimdi her zaman olduğu gibi bir kere daha inancımızı tazeleyeceğiz. Kılıçlarımızı bileceğiz ve bu Kudüs'ü kurtarma gününün angı da içinde dahil olmak üzere milli selametçi bütün gücümüzle çalışacağımıza söz vereceğiz. Hazır olun. Milletimizin saadet ve selameti için, milli selameti başarısı için bütün gücümüze çalışacağımıza söz veriyoruz. İnananlara müjde, zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Gazanız mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun. Kudüs'ün kurtarılması kutlu olsun. Esselamu Aleyküm.